Beyler sertlik istemiyorum. Faul istemiyorum. Akıllı oynayın. Serkan vallahi kafana gözüne sıkarım ha. Bu ne soğuk ya. O bu saate maç mı konur be kardeşim ya.
Evet arkadaşlar, düzgün bir sıra olalım.
Allah Allah.
Arkadaşlar karşıya bakacağız. Şimdi sağa çekeceğiz. Türk sporu, Türk futbolu altmış dakika için buyurun. Evet, Kuzeyliler gelsin. Başarılar arkadaşlar.
Başarılar, başarılar, başarılar.
Başarılar. Başarılar.
Eldiven çıkar lan.
Başarılar. Başarılar. Başarılar.
Kendi kalesine çıkar.
Papazlar ayrılmıyor. Gelin arkadaşlar. Başarılar. Başarılar. Papazlar gelsin arkadaşlar. Kaptanlar kalsın arkadaşlar.
Geldi.
Evet. Biraz konuşacağız.
Ağır abi. Sağ solu paylaşın da aynı yerde kalın.
Dostluk, dostluk kazansın. Ha, sertlik veya oyun kuralı onu demiyoruz. Biliyoruz. Biliyoruz. Çünkü ben birbirinize bakın. Yarın herkes işe gidecek. Sakatlık istemiyoruz. Hele hele halı sahada hiç istemiyoruz. Çünkü herkes ekmek yiyor. Herkes dışarı bir yerlere çalışıyor. Buraya geldik kafayı boşaltmaya. Doğru mu? Evet, güzel bir maç olsun. Spor olsun.
Vallahi şöyle geçmiş sizinkiler böyle başlayalım, biz de topla başlayalım.
Olur, olur, olur.
Başarılar, başarılar.
Başarılar diliyoruz arkadaşlar. Güzel bir maç olsun.
Oğlum formalarım eksik.
Bize iş düşmesin arkadaşlar. Kendi aranızda oynayın.
Hala sağ bek.
Bize iş düşmesin.
Beyler haydi.
Güzel maç olsun. Hep beraber biz de izleyelim sizlerle beraber. Hadi bakalım. Evet kale. Hazır. Kale canım hazır. Başarılar diliyoruz. Başlıyoruz.
Haydi beyler. Top bize kalıyor.
Hadi.
Aç oyunu. Efe. Ayağı Efekan. Hep ayağı Efekan. Geldim.
Tamam oğlum. Abi aldırma.
Geldim. Yaparım.
Gir önüne, gir önüne, gir önüne.
Serkan tamam.
Tamam var değil mi?
Beş adım değil mi hocam?
Evet, beş adım arkadaşlar.
Soldaki beş numara. Soldaki beş numara.
Ayrılmayın, ayrılmayın.
At onu. Aa! Attı. Attı. Dur dur hocam. Attı.
Ne oldu? Sağlık var mı arkadaşlar? Sağlık.
Bak Kemal abi hala hazır. Sen de öyle de öptürükler.
Vallahi gereken paslar var sahada.
Dışarıda bir beş dakika diyor.
Gel gel bir bas bakayım.
Abi tanıdıkları ekleyince daha da çıkıyor. Çok eklemedim.
Abi bu hafta yukarı çıktı ya ligi. Kime soğuk ya? Abi keşke ne olur.
Metin, birinin adı ne?
Hasan.
Başlayalım arkadaşlar. Serkan abiyle en
Hasan ortada
Hadi bırak. Bırak.
Evet evet evet. Hasan ortada.
Sakin abi. Gel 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 gel.
Beyler dağılmayın, adamla kalın. Ben de varım. Dağılma, dağılma.
Koş koş.
Dağılma.
Tekrar tekrar.
Beyler çek çek Bir daha geldim Mami.
Geldim.
Hasan gel buraya Hasan.
Serkan abi.
Mami yapın.
Ay pardon. Sakin sakin.
Gel gel. Pardon. Aç aç aç.
Mehmet abi.
Çık çık çık. Solda.
Serkan abi sen de Kemal abi.
Var var.
Arka arka kale çık.
Yeter mi? Tek tek mi alalım? Kaç tane alalım? Beyler dağılmayın. Adam kal Hasan.
Orada git Fırat aç oyunu aç.
Adama ya. Kal orada ya.
Fırat aç oyunu ha.
Bir adama bir bak. Bir numaraya bak. Ona bak sadece. Ha, sadece onunla kal. Daha sağlam. Hasan tekte. Kal adamla kal. Alanı kapat. Gel. Ya Hasan değil. Çevir.
Kemal tut.
Mami. Bir daha.
Arkaya kaçmasın. Bravo bravo. Kale kale. Bravo.
Beraber. Beraber.
Evet beyler.
Gel gel.
Abi alma sağı. Ayağa beyler ayağa hadi.
Senin sağda.
Bas bas Kemal abi. Kaldı. Şey, kaldı. Kemal abi.
Bizde.
Çok çok Kemal abi. Bravo abi.
Beyler dön dön dön.
Çık çık. Ali de var. Aferin tamam. Bravo Mami.
Beyler biraz daha toplanın, çok dağınıksınız beyler haydi. Top yapın biraz.
Gelme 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 gelme.
Top bizde kalsın biraz.
Gel gel. İlk topları aldırma. Arka arka. İlk topları gir.
Gir gir gir. Haklı. Bizde ayakta kalsın. Ayakta.
Evet.
Efe.
Abi ya çok zor.
Bir oyna. Kısa kısa.
Kemal abi sen de.
Çık karşı vur.
Açma.
Olur olur tamam.
Dışarıda.
Kafayla Mustafa.
Biraz aç kanka. Daha yakın beyler. Adamlara daha yakın.
Abi burada. Çok istediğini at ya bunu.
Aç Serkan abi aç.
Ben de o tarafa oynuyorum.
Hayır hayır.
Üzerime gelip yapma.
Bekle. Top çok kayıyor. Daha
Sakin. Güzel Metin. Harika be.
Harika harika.
Aferin oğlum. Aferin Metin. Yokla yokla. Ama biraz daha toplu beyler. Hasan burayı bırakma fazla ileride değil. Hep buradasın. Efe ayağa.
Sakin beyler. Mustafa arkana kaçma.
Beyler karşıla. Topun karşısında kal. Bizden değil. Adamın değil. Topun karşısında kal.
Bravo.
Aferin Zafer. Ayağa.
Sola doğru, sola doğru.
İşte, işte sağında.
Harika.
İyi top tamam. İyi top. Bravo.
Bravo.
Sen, sen de.
Gel gel gel.
Aa, pardon.
Yürü tek kale kale.
Bizi. Bravo.
Mustafa. Aa, tamam. Devam, devam, devam.
Kale. Ters. Arkaya bak. Arkandayım be.
Ya.
Gel Kemal abi gel Tamam tamam.
Bravo, bravo. Murat sağlı gel.
Tamam sol benim.
Başla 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 başla. Efe.
Ya gel. Bak gittim. Gittim be. Ne? Abi hocam girsene araya ya. Solda değil.
Oğlum oğlum.
Sen de gel.
Ama önünde Fırat!
Bir şey yok
Fırat önünde!
Konuşma!
Fırat! Vurdurma!
Sert oynamayın diye bağırıyorum.
Çok iyi oldu. Çok iyi. Mustafa yerine, Hasan yerine.
Sağda.
Devam Mustafa.
Geriye doğru, geriye doğru. Bırak gelsin.
Zafer arkada konuş Zafer.
Gel Mustafa arkada. Sağda.
Karşıla.
Kemal abi.
Hasan.
Hasan
Mami. Sakin, sakin perde dikkat arkadaşlar.
Tamam.
Hasan daha sakin sende. Mami iyi misin?
Erkan!
Aç oyunu! Sola! Ben buradayım, ben buradayım, ben buradayım. Buradayım.
Şutla. İyi ya.
Gel! Serkan abi gör. Geldi. Kemal abi de geldi, Kemal abi de geldi.
Beyler yerinizi kaybetmeyin.
Beyler adamda. Hasan arkadaki. Evet buraya, evet, evet buraya.
Çıktı.
Hasan tek oyna, tek.
Metin.
Kale. Yeter. Bırak.
Mesut tek değil, yardımlı, yardımlı. Boşuna geri dönmesin toplar. Haydi.
Ya. Beraber çıkın.
Aslı. Hasan devam.
Bak. Mami. Kemal abi. Döndün abi.
Devam.
Kemal abi bir ortaya.
Topun arkasında. Evet. Devam Hasan, devam.
Sen çıkma ya.
Topun arkasında diyorum Hasan sana. Neredesin Hasan?
Bravo beyler. Kemal abi bravo.
Böyle ayağı yaparsın her türlü. Her türlü şuradan şutu vurmuyorum sadece. Ortadan şutu vurmuyorum. Diğer türlü yemeyiz zaten.
Evet beyler, hadi Hasan. Hadi.
Hadi bozma.
Hadi.
Gel Fırat gel. Şurayı bildir.
Abi sen arkadaki, arkadaki.
Aferin.
Bas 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 tekle bas. Kol, evet kol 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 bizde top.
Çık aç.
Kafa. Uzun oyna.
Aynı yer oldu.
Kafa. Kale. Kenan, Kenan.
Cemal abi Cemal. Gördüm abi. Tam şurada ya.
Yürü Fırat, yürü Fırat, yürü yürü.
Bırak gideceğim abi.
Gel.
Hasan önde değil. Kal önünde, önünde kal, önünde. Topun arkasında. Abi.
Araya.
Kale, kale. Çok.
Ben de.
Evet oyunda. Cemal abi iyiydi.
Serkan abi gel, kollu gel, kollu. Al abi.
Bırak. Oynatma.
Devam, devam.
Geldi.
Bırak. Cemal abi sakin.
Mehmet abi ya.
Tamam ben de. Ben de, ben de, ben de. Kemal abi ben de.
Yakın beyler, yakın, yakın.
Yavaş, ayağa.
Yakın.
Haydi Efe, haydi Efe, çalış. Hasan. Mustafa yardım Mustafa.
Tamam, aferin. Aferin Seko. Gel, gel, yavaş, yavaş, yavaş. Yavaş, Seko, yavaş, yavaş, Seko.
Sağla, sağla.
Yavaş abi. Kemal abi, yanaş, yanaş abi Kemal abi. Abi sen oldu. Tamam, Kemal abi çık.
Gel lan.
Bas topa, bas topa.
Yürü, yürü.
Çık.
Metin.
Çık.
Mehmet buradayım.
Evet, sağlam hadi.
Arkandayım. Ulan ben de.
Seko vurdurma, Seko vurdurma.
Bak Metin'e, Metin'e bak. Metin'e bak.
Beyler buradan yeriz bak. Yer yer yersek buradan yeriz. Bak içeri yemeyiz. Seko bir tık önüne, bir tık
Haydi, haydi. Hadi, Sen ortada ya.
Geç.
Murat git.
Ben oradayım ya.
Tamam yer kaybet. Bak adama bak, adama.